Biz Hilton olarak burada yer almaktan çok keyif aldık. 2 gün boyunca markamızın gelirlerle ilgili, pazarlama ile ilgili, sürdürülebilirlikle ilgili, finansla ilgili, konukseverlikle ilgili eğitimlerini kendi birikimlerimize aktarmaya çalıştık. Umarız bu yöredeki bütün işletmelere bir parça faydamız olmuş olur.
2 günlük almış olduğumuz bu eğitim bizim yapmış olduğumuz çalışmalarımıza çok büyük bir yol kat etmemizi sağladı. Özellikle son gün aldığımız vücut diliyle ilgili olan Abdullah Bey'in vermiş olduğu eğitim herkesin alması gereken bir eğitim. Turizm alanında değil, normal yaşantı alanımızda da gerekli olan bilgilere sahip olduk.
Bu projenin parçası olmaktan çok mutluyuz. Bilgi birikimimizi meslektaşlarımızla paylaşmak ve onlara için farklı bir perspektif kazandırabilmek bizim için çok önemli. Verimliliğin artışı ve buradaki meslektaşlarımıza farklı bir perspektif kazandırmak açısından yapılan çalışmanın çok değerli olduğunu düşünüyoruz. Gündelik yaşamlarına ya da iş yaşamlarına aktarabiliyorlarsa bizim için çok büyük bir mutluluk kaynağı.
Hepimize güzel katkılar sağlayan, kendimizi geliştirmemizi sağlayan bir proje. Küçükköy'e değer verdikleri için, bizleri iyi hissettirdikleri için de ayrıca teşekkür ederim. Hepimiz bu köye faydalı bir şeyler yapmak için buradayız. Sevgimizi katarak Küçükköy'e gelip görmelerini istiyorum gerçekten insanların. Burada yaşayan her insanın küçük ya da büyük bu köye katkısı vardır. Sizlere de ayrıca katkılarınızdan dolayı çok çok fazla teşekkürler.